Evet arkadaşlar, şu anda sosyal marketimizdeyiz. Burası bizim okulumuzun e, ücretsiz yararlanabildiğimiz bir alanı diyebiliriz aslında.
Şimdi size sosyal marketimizi tanıtıyoruz.
Evet, burada bu şekilde öncelikle kadın kıyafetleri bizi karşılıyor. Buralarda bir sürü kadın kıyafetleri var. Bunlar hepsi, bu kısmın hepsi sıfır. Burası ikinci el.
Evet. Bazılarının üzerinde etiket görebilirsiniz yani.
Evet. Burası full kadınlara ait. Buralarda bir sürü bedenlerine göre ayrılmış pantolonlarımız var. Artık burası da tamamen erkeklere ait bir bölüm. Burada da erkek pantolonlarımız bulunuyor. Buralarda aynı şekilde. Takılarımız var burada.
Sol tarafı da gösterelim. Orada ceketler, gömlekler gene erkekler kullansın diye.
Burası bizim genel olarak ücretsiz bir şekilde yararlanabildiğimiz bir yer. Tamamen ücretsiz yararlanabildiğimiz bir yer.
Evet.
Hocamız vasıtasıyla açılmış bir yer. İlk geldiğimizde bizi burayı gördüğümüzde çok şaşırmıştık.
Aynı zamanda çok da mutlu olduk çünkü iki senedir e, aynı zamanda burası faaliyette ve bence öğrenciler açısından çok güzel bir şey bu.
Evet. Evet. Biz bütün her şeyimizi buradan alabiliyoruz ücretsiz bir şekilde.
Evet.
Burada gıdamız var.
Şimdi sizinle birlikte alışveriş yapacağız aynı zamanda gıdaları neler olduğunu söylerken. Burada unumuz, çayımız, salçamız, şekerimiz. Gene bunları paket şekilde de tek tek hepsini tüketemeyiz diye poşetlere ayırdılar.
Şimdi alışverişimizi yapabiliriz artık o zaman.
Evet, alışverişe geçiyoruz.
Böyle bir makarna alalım.
Ben de şu yan makarna alayım.
Salçamız bitmişti, salçamızı alalım. Evet.
Ee, şeker alalım. Şöyle koyayım alışverişe. Şekerimizi alalım. Sonra odaya misafir geldiğinde bir sohbet patlatırız o zaman.
Çay alalım, çayımız bitmişti. Evet, akşam kızlarla birlikte. Alır. Burada da yağımız var aynı zamanda. İstediğimiz zaman buradan içeri doldurup alabiliyoruz.
Evet, zeytinyağımız.
Evet, genelde bunları zaten doldurulmuş bir şekilde oluyor. Biz sadece alıp çıkıyoruz.
Evet, şimdi o zaman e, bunları kağıtlara yazdıralım. Ve öğrenci arkadaşımızı çağırdık. Ürünlerimizi not alacak. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize isminizi söyler misiniz?
Fatma Nur Bayhan ben. Burada görevliyim şu anda, çalışıyorum. Aldığımız gıdaları, yemek ürünlerini buraya A dörde yazıyoruz. Giysi olarak da aldığınız zaman böyle kağıtlarımız var. Bir çıktısı sizde kalıyor, birisi bizde. Kayıt ediyoruz.
Burada öğrencisiniz değil mi aynı zamanda?
Evet, Halkla İlişkiler ikinci sınıf öğrencisiyim.
Teşekkürler bilgilendirme için. Düştü.
Şeyler var ve, var ve bunların
Parlandı, yaptı. Yaptılar. Yaptı. Dur şunları elime alayım. Tamam, gitti diye. Tamam. Evet.
Tamam ya.